Işığın Anahtarı kanalıma hoş geldiniz. Biliyor musunuz, çok heyecanlıyım. Ve ilk videom olmasına rağmen öyle bir heyecanım var ki kelimeleri anlatmaya yetmez. Neden ışığın anahtarı? Hayatımızda birçok olumsuz şeyler yaşıyoruz. Birçok dertler, sıkıntılar, birçok durumlarla karşılaşıyoruz. Ve bazı duyguların, bazı durumların farkına bir türlü varmak istemiyoruz ya da varamıyoruz. Yaşadıklarımızdan, geçmişimizden ve atalarımızdan gelen birçok durumla beraber hep geçmişte yaşadıklarımızı hep böyle önümüze ata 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 birçok duygularla baş başa kalmış oluyoruz ve kendimizi de hep olumsuza, dibe itiyoruz. İşte ben de bu dönüşümü yaşayan bir birey olarak düşündüm ki sizlerle beraber bir YouTube'da böylesine mucizevi, güzel, şifa dolu, sevgi dolu güzelliklerle hem meditasyon çalışmaları yaparak hem de neden bu meditasyon çalışmasını yapıyoruz, niçin yapıyoruz, bunu yaparsak ne olur, hayatımıza nasıl bir katkısı olur, bunları sizlerle paylaşmak istedim. O yüzden böyle bir kanal açmayı uygun gördüm. Umarım siz de takdir eder, videolarımla beraber birlikte farkındalığı, dönüşümü mucizeleriyle beraber yaşarız. Bugün sizlerle bolluk ve bereket üzerine konuşmak istiyorum. İnsanlık bolluğu hep dışarıda aradı. Altınlarda, paranın miktarında, sahip olduklarında. Oysa evren en başından beri bize bolluğun doğamız olduğunu hep fısıldadı. Biz duymadık ya da duymak istemedik. Düşünseniz ya, doğa kıtlığını bilmez. Bir ağaç tek bir meyveyle yetinmez. Yüzlerce meyve verir. Gökyüzü tek bir yıldızla değil, milyarlarla yıldızlar parlar. Mesela deniz tek bir damla su değil, uçsuz bucaksız bir okyanustur, öyle değil mi? Bolluk da varoluşun yasasıdır. Kıtlık zihnin icadıdır. Yani biz düşündüklerimizle, olumsuz ve negatif düşündüklerimizle beraber hep her şeyi önümüze atıyoruz.
Çünkü çoğu insan bolluğu hak etmediğine inanır. Benim için zor, şanslı değilim der. Oysa bu cümleler çocuktan bilinçaltımıza işlenen yanlış kayıtlardır. Sana bir bilgelik hikayesi anlatayım. Bir gün bir öğrenci üstadına sormuş. Neden başkalarında bolluk akıyor, bende ise kıtlık var diye. Üstad cevap vermiş öğrencisine ve demiş ki sana bir test yaptıracağım. Demiş ki bu testiyi al, boşaltmadan içine yeni su koymaya çalış. Bakalım o suyu koyabilir misin? Öğrenci şaşırmış tabii ki. Hayır üstad, testinin içi doluysa yeni su almaz ki demiş. Üstad tabii ki gülümsemiş. İşte senin zihnin de böyledir. Sen yok, olmaz, bana gelmez düşünceleriyle dolusun çünkü. O doluluğu boşaltmadıkça evrenin bolluğu sana akmaz. Yani az önce dediğim gibi biz düşüncelerimizi hep negatifte değerlendiriyoruz. İşte bu yüzden ilk adım zihindeki kıtlık kayıtlarını bırakmaktır. Bolluk hiçbir şeyin peşinden koşmak değil, akışı hatırlamaktır. Çünkü akış su gibidir. Sen kendini açtığında zaten böylesine olur olur akar gider. Şimdi hadi gelin bu bolluk bereketle alakalı sizlerle güzel bir meditasyon çalışması yapalım. Oturduğunuz yerde kendinizi güvende hissedin. Endişelenmeyin, oturduğunuz yer sizi taşıyacaktır. Size kısa ama güçlü bir bolluk meditasyonu yaptıracağım çünkü. Rahat oturun, gözlerinizi kapatın ve derin bir nefes alın. Aldığınız nefesi 4 saniye tutun, sonrasında yavaşça verin. Bu nefesi 3 defa tekrarlayın. Diyafram nefesiyle birlikte bir nefes daha alın, tutun ve yavaşça bırakın. Bir nefes daha alın, tutun ve yavaşça bırakın. Şimdi sana ben altın anahtar veriyorum.
Kalbinin önünde bir kapı hayal et. Elinde de bir altın anahtar. Bu anahtarı çeviriyorsun ve kapı açılıyor. Kapının arkasından altın ışık dolup taşıyor. Bu ışık sana evrenin bolluğunu getiriyor. Fırsatları, sevgiyi, sağlığı, parayı, dostluğu. Hayal et. Evet bak, ne güzel akıyor değil mi? O altın ışık şu anda senin bütün alanını sardı. Evet, imgele. İmgele. Altın ışık şu anda tüm vücudunu sardı. Kendini şeffaf olarak imgele, bedenini şeffaf olarak imgele. O altın ışık senin taç çakrandan ayaklarının altına kadar o altın ışık aktığını hayal et. İmgele. Evet. Sana fırsatları getiriyor. Sevgiyi getiriyor. Sağlığı getiriyor. Parayı ve dostluğu getiriyor. Evet. Harika gidiyorsun. Şimdi şu sözleri kalbinden hissederek tekrar et. Ben evrenin bolluğuna açığım. Bolluk bana doğal şekilde akıyor. Ben değerliyim. Ben hak ediyorum. Şimdi nefes al. Nefesi aldığında ışığı içine çektiğini imgele. Ve şimdi nefesini ver. O içindeki bolluğu dünyaya yay. Evet. Şimdi birkaç saniye sessizlikte kal. Işığın kalbini doldurduğunu hisset. Elini kalbine koy. Kalbin atışını hisset. Ve biraz sessiz kal. Şu anda o altın ışık kalbinin içine dolduğunu hisset.
Oldu, oldu, oldu. 7, 7, 7. Aktif. Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. Evet. Şimdi gözlerinizi açabilirsiniz. Normal nefes alışverişinize devam edebilirsiniz. İşte bugün bu ilk videomuzda bolluk kapısını açtık. Bu meditasyonu her sabah tekrarlarsan bilinçaltındaki engeller çözülür. Hatırla, evren kıtlığı değil, bolluğu bilir. Sen ışığın anahtarını çevirdiğinde o bolluk sana doğru akacaktır. Yorumlarda tek bir cümle bırakabilirsin. Bolluğu seçiyorum yazabilirsin. Ve bu niyetini evrene ilan etmek demektir aslında. Umarım sıkılmamışsınızdır. İnanın bu ilk videom olmasına rağmen çok keyif aldım. Ve ilk videomun heyecanını da verin lütfen eğer suçlisan ettiysem de. Bir sonraki videoda görüşmek ve buluşmak üzere. Abone olmayı, beğeni yapmayı ve yorumlara da bolluğu seçiyorum yazmayı lütfen unutmayın. Unutmayın ki sizler bir mucizesiniz. Mucizeyle ve şifayla kalın. Hoşça kalın.